Biz AF Otomotiv olarak katılıyoruz. Fatih Sulmaz, Gökhan Göç, ben Fatih Sulmaz. Son etap çok iyiydi. Çok aksilikler yaşadık ama yani önümüzdeki araçta biraz sıkıntı yaşadık. Araba birbirimize takıldı. İşte ondan sonra onu bir 15 dakika kurtarmaya çalıştık. Kurtardık arabayı kendimizden. Sonra etap içinde bir tane Fiorino'yla karşılaştık. Ona vurmak zorunda kaldık. O da herhalde Okan Bey sanırım, çünkü camdan öyle tabir ettim. Öyle bir aksilik oldu. Sonrasında işte etap devam ederken bir tane bayan arkadaşımız refüje çıkmıştı. Yani son etap güzeldi ama biraz aksiyonlu mu diyeyim, şanssızlık mı diyeyim ama sonunda geldik. Arabamız güzel, sıkıntı yok, yüreğinde bir problem yok. Bitirdik. Kupamız da var. Tabii aksilikler oldu, tatsızlıklar oldu ama güzel bir yarış oldu.